Merhaba arkadaşlar, konumuz bölme. Doğal sayılar kümesinde bölme. A, B, C ve K doğal sayılar. A, B'den büyük veya eşit ve K, B ile 0 arasında olmak üzere. Tabii K 0'a eşit de olabilir ama B'den küçük olmak zorunda. Bu önemli. A bölü B, C, K. Burada bu bölme tablosunda A'ya bölünen denir. B'ye bölen, C'ye bölüm, K'ya da kalan. Bakın hemen şuradan tanımdan bile başlayalım. Bunları zaten madde olarak da inceleyeceğiz. Ama şu tanımda bize verdiği kalan sıfırdan büyüktür ve B'den küçüktür. Bunu akılda tutmak kolay. Mesela biz bir sayıyı işte 5'e bölüyoruz diyelim. Biz bir sayıyı 5'e bölüyoruz. Kalan 6 olur diyemeyiz ki. O zaman ne olur? 6'nın içerisinde 5 bir kez var deriz. Bölmeye devam ederiz. O yüzden kalan bölenden küçük olmak zorunda. Yani böyle bir soru gelirse hemen zaten bu tür sorular genelde <clears throat> böyle yorumlar üzerine dayalıdır. Mesela şöyle bir şeyde bölme tablosunda burada 5 varsa kalan neler olabilir dediğinde 0, 1, 2, 3, 4 gibi. Bunu genelleyebilirsiniz. Yani kalan bölenden küçük olmalı. <clears throat> Maddeleri inceleyelim. Yukarıdaki bölme işlemine göre A eşittir B çarpı C artı K. Evet, bunu da akılda şöyle tutabiliriz. Burada biz basit bir bölme işlemi yapalım. Örneğin 14'ü 4'e bölelim. Ne olur? 3 çarpı 4 12. 14'ten 12 çıkarırsak kalan 2. Bakın 14 eşittir 4 ile 3'ün çarpımı artı 2'dir. Bu bütün bölme işlemleri için geçerli. Yani buradaki A eşittir B çarpı C artı K'dır. Bunu çok kullanırız soruları çözerken. İkinci olarak az önce de bahsettiğim gibi kalan sayı sıfırdan büyük ya da eşit, bölenden küçüktür. Bunu da çok kullanırız. Üçüncü olarak kalan sıfır ise A sayısı B'ye tam kalansız bölünür. Mesela şuraya şöyle bir örnek yazalım. 15'i 5'e bölsek 3 kez var 15, kalan 0. Yani kalan 0 ise tam bölünüyordur. Kalan 0 iken A eşittir B çarpı C eşitliğinde B ile C'ye A'nın çarpanları adı verilir. Şimdi örnekleri inceleyelim. <clears throat> Örnek Verilen bölme işlemine göre k kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda zaten faktöriyelli sorularda bu artı eksiden hareket ederek çözmek daha zordur. Bunu çarpanlara ayırma gibi çarpı durumuna getiririz. Ve şurada 8 faktöriyel olduğu için bunları 8 faktöriyele kadar indirgeyelim. Yani 10 faktöriyel yerine ben 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel artı 9 faktöriyel yerine de 9 çarpı 8 faktöriyel dersem 90 artı 9'dan 99 çarpı 8 faktöriyel bölü, burayı da aynı şekilde 9 çarpı 8 faktöriyel eksi 8 faktöriyel dersek yani ne olur? 8 çarpı 8 faktöriyel. Bize kalanı soruyor. <clears throat> 99'un içerisinde 8 kaç kez var? 12 kez var. Yani ben 12 çarpı 8 çarpı 8 faktöriyel diye düşünürsem 96 çarpı 8 faktöriyel bulurum. Aradaki fark da bana 99 çarpı 8 faktöriyelden 96 çarpı 8 faktöriyeli çıkarırsak 3 çarpı 8 faktöriyel buluruz. Devam edelim. X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. Verilen bölme işlemine göre X sayısının 20 ile bölümünden kalan kaçtır? Bu tür sorularda hani pat diye cevabı göremeyebiliriz ya da nereden çıkacağını bilemeyebiliriz ama ben dikkat ederseniz şu iki maddeye yıldızı attım. Arkadaşlar deneyeceksiniz. Bunları hemen deneyeceksiniz. %90 bunlardan çıkar bu tür sorular. Yani burada yapabileceğim ne var onu yapacağım. Yapabileceğim şey şu. Bu sayı bu ikisinin çarpımı artı bu, yani bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalandır. Hemen şuraya yazalım. X eşittir 4 çarpı Y artı 3'tür. Burada da Y eşittir 5 çarpı Z artı 4'tür. Devamında ne yapabiliriz? Y'yi yerine yazabiliriz bakın. Şöyle bir şey yaparsak. Madem ki Y 5z artı 4'e eşitmiş. Buradaki y'nin yerine 5z artı 4 yazarsak şöyle devam ederiz çözmeye. X eşittir 4 çarpı 5z artı 4 artı 3. Bunu dağıtırsak x eşittir 20z artı 16 artı 3'ten artı 19. Dolayısıyla x'in 20 ile bölümünden kalan bize 19'u verir.
Devam edelim. Yukarıda verilen bölme işleminde bölen ile bölüm yer değiştirdiğinde kalan yine aynı oluyorsa x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bölenle bölüm yer değiştirdiğinde. Bakın neydi? Kalan daima bölen sayıdan küçüktü. Yani 2x artı 5 kalan, hatta küçük eşitti. Yok küçüktü. Eşit olamaz. Eşit olsa onun içerisinde o tam olarak vardır. Kalan sıfırdıra gider. Küçüktür bu. Sıfırdan büyük ya da eşitti. Şöyle. Burası da 3x eksi 1. Bu birinci çözümleme yapacağım kısım. İkinci olarak da bölümle bölüm yer değiştirdiğine göre bölenle bölüm. Sonuç olarak kalan sayı bölümden de küçük olacak. Bölenden küçük olduğu gibi. Yani aynı şekilde 2x artı 5 küçük olmalı 35 eksi x'ten. Burada 2x'i bu tarafa eksi, eksi 1'i bu tarafa atarsak nereye varırız? 6 küçüktür x'ten. Burada eksi x'i bu tarafa artı atarsak 3x küçüktür 30'dan x küçüktür 10'dan. Dolayısıyla ne elde ettik? X 6 ile 10 arasında. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı. 7, 8, 9 bunları toplarsak 24 yapar. Evet, aynı şekilde 24. Devam edelim. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. X bölü Y bölen 2 kalan 3. Burada da evet bu şekilde verilen bölme işlemine göre X artı Y artı Z toplamı kaçtır? Bakın iki tane maddeye yıldız atmıştım. Bir tanesi şu X, Y çarpı 2 artı 3, Z de 5 çarpı Y artı 1 artı Y idi. İkinci maddemiz de neydi? Bölen sayı kalandan büyük olmak zorunda ya da kalan bölenden küçük olmak zorunda. Yani 3 Y'den küçük olmalı. Buraya bakarsak Y 5'ten küçük olmalı. X, Y, Z pozitif tam sayıysa demek ki Y 4'müş. Y 4 ise getirip yerine yazarız. Hepsi bulmaca gibi çıkar. Bakın Y 4. Ayrıca X 4 çarpı 2 8, 3 daha 11. Getirip burada da Y yerine 4 yazarsan 5 çarpı 5 25, 4 daha 29. Bunları toplarsak 44'ü buluruz. Evet, biraz soru seçelim arkadaşlar. Devam edelim.
Örnek ABC 36 5 basamaklı bir doğal sayıdır. ABC 36 28'e bölünce kalan, buna göre K yerine yazılabilecek kaç farklı değer vardır? Burada da bir B olsun. Şimdi bu ifade 28 çarpı B artı kalanı eşit. Bizim iki maddemiz vardı. Birinci madde bu, tamam. Ama burada çok fazla seçenek var. Yani hani A, B, C 36 5 basamaklı sayısı eşittir 28 çarpı B artı kalan. Bir sürü sayı gelebilir. Biz kalana odaklanırsak kalan 28'den küçük, sıfırdan da büyük eşit. Fakat bakın burada 28 tane falan K yerine değer gelebilirken şıklar öyle değil. 5, 6, 7, 8, 9 bir şey daha görmemiz gerekiyor. O da şu: 36 4'ün katıdır. 28 de 4'ün katıdır. Yani bu 4 ile bölünebilme kuralını biliyorsanız, bilmiyorsanız söyleyeyim arkadaşlar. Bir sayının son iki basamağı 4'e bölünebiliyorsa o sayı 4'e tam bölünüyordur. 4'ün katıdır yani. Yani bu 5 basamaklı sayı 4'ün katı. Bu iki basamaklı sayı da 4'ün katı. 4'ün katı olan bir sayıyı 4'ün katı olan bir sayıya bölersem kalan da 4'ün katıdır. Örneğin 12'yi 8'e bölün. 1 kere 8 8 çıktım. Bakın 4. 4'ün katı dışında bir şey olamaz yani. 4'ün katı olan bir sayıyı 4'ün katına böldüğümüzde kalan da 4'ün katı. Dolayısıyla buradaki kalan 4'ün katı olan 0, 4, 8, 12, 16, 20 ve 24 olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Örnek A'yı 5'e bölmüş. Burada bir 0 var. 88'i A'ya bölmüş. Burada bir kalan 3 var. Verilen bölme işlemlerini sağlayan en büyük A pozitif tam sayısı kaçtır? Böyle bir soru gördüğünüzde şunu da yapabilirsiniz. Hemen en büyük demiş. O zaman şıkları deneyeyim. En büyük 85 olamaz mı? Şimdi 88'i ben olsam bunu böyle çözerdim en pratik şekilde. Bakın 88'i 85'e bölersem kalan 3 burayı sağlıyor. 85'i 5'e bölersem tam böler. Bunu da sağlıyor. En büyük demiş 85'tir. Evet.